Selamlar, videoya hoş geldiniz. Canlı yayın esnasında beni ghostlayan ghostlara karşı oynamış olduğum çekişmeli bir maç ile karşınızdayım. Dostlarım, bu sıralar canlı yayından kesit paylaşıyorum çünkü yoğun bir dönemden geçiyorum. Zaten ses tonumdan da anladığınız üzere birazcık rahatsızım. Bu videoyu canlı yayından paylaştığım için normal videolara kıyasla kalitesi birazcık daha az olacaktır. Bir de videoda küfür olabilir kanka, rahatsız olacaksan izleme. Yok ben izlerim diyorsan da kulaklık tak. Videoyu şimdiden like atmayı unutma. İyi seyirler dilerim. Kaç saat olmuş olacak?
Legends'a hoş geldiniz.
Bunun üzerine bir yirmi beş dakika ekleriz. Ne kadardır yayındayım lan ben? Aa, dört saatte.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Sıfır hesabı dört saatte pik yapmış olacağım.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
İyi mi? Sıfır hesap dört saatte pik. Epic'te akıl sağlığı bozulmaz ya. Hallederiz. Ben iki yüz atayım, bana kız bul abi. Ben pezevenk miyim oğlum? Şaka yapıyorum ben, espri yapıyorum.
İlk kan.
Ama sen yine de bana iki yüz lira atabilirsin bu arada.
Takım arkadaşın katledildi.
Eudora var, Karina var. Dikkat etmek lazım. Arkadaşlar bunların bir tık kanser çarları var. Ben bir tık oyuna focusing. Ufaktan.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
O niye öldü lan?
Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi.
Aha, Eudora free. Arkadan şuradan gidelim. üç level'da bizim çocuğu mu kesmiş ya gerçekten? Kaç oradan. Ölebiliriz burada.
Takım arkadaşın katledildi.
Tamam, keseriz bunları.
Bir düşmanı katlettin.
Abi Q'yu tuttursam kesmiştim burada. Hata yaptık orada. Büyük hata, büyük hata. Q geliyor. Teşekkürler tankladığın için. Deneyeceğim. Ölmeyecek. Yetişseydi de ölmezdi zaten. Bir canla kaçıp kurtulurdu. Ne oluyor lan? Allah'tan dört değil. Neyse kes bunu diyeceğim de ben öldüm.
Buraya kadar.
Martis Red'e gelmiş. Martis'in Red'de ne işin var kanka gerçekten ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Sude dün attım. Ya bunun muhabbeti ne biliyor musunuz? Bu bana sürekli Ebu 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 yazıyor, tamam mı D M'den? Ben de gittim Ebu'ya attım ya. S S attım ya. Onun, onun muhabbeti. Ki sen gittin bunu nereden öğrendin? Bunu öğrendiysen gelip chatte niye muhabbetini yapıyorsun? Sanki çok gizli bir bilgi de amına koyayım.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Gece gündüz bana Ebu yazıyor ya. Abi Ebu var mı? Ebu orada mı? Ebu gelecek mi? Ebu şurada mı? Burada mı? Muaz yirmi tane Jin üyeliği hediye etmiş. Muaz'cığım teşekkür ederim. Kesene bereket. Cansın.
Takım arkadaşın katledildi.
Botta parti var arkadaşlar. dört kişiler botta. Ne oluyor kanka bot lane'de? Öldük mü? Oha. Öldüm lan.
Düşman üçte üç attı. Düşman seri katile
Botta fena parti var arkadaşlar. Fena patlattılar bizi. Çarları da biraz kalın. Biraz kaslı çarları var. Ne yapıyorlar bunlar botta beş kişi ya? Diyeceğim bu Granger gerçekten çok sıkıntı bir çar ya. Öldüm mü yine? Yine öldüm amına koyayım. Abi siz neden botta beş kişisiniz ya? Ben bir tryhard yapıyorum ya. Chat birazcık trolü ara veriyorum. Sikeceğim bunları.
Geri çekil. Toplan. Geri çekil. Kendini aştı. Düşman kendini aştı. Düşman ikide iki attı.
Çok bozuk çarları var ya.
Geri çekil.
Gel buraya.
Buraya kadar.
Siz şimdi naneyi yemediniz mi kanka? Kanka nane gel gel. Aynen. Kurtarırsın aynen. Siz şimdi naneyi tersten yemediniz mi kanka? Yok yok gitme. Adam ultiyle giriyor bize arkadaşlar. Tamam güzel. Gel şimdi Turtle'a. Şu Turtle'ı bir al. Yarın Barça yüz gelsin elli abonelik kalp demiş. Teşekkür ederim kral. Desteğin için sağ ol.
Takımın kaplumbağayı
Öldüm yine ya. Of. Of Karina. Beyinsiz gibi koşuyorsun, saldırıyorsun.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya şu Granger'ı kesmek lazım ya.
Düşman ikide iki attı.
Bir de bunlara parlayan da lazım. Granger sıkıntı ya. Halledeceğim ama ya. Sıkıntı değil.
Takımın bir kule yıktı.
Halledeceğim onu.
Kuleniz yıkıldı.
Ölmeyeyim. Öldüm. Yine öldüm amına koyayım. Sakinim, sorun yok. Ne yapalım? Biraz geri, biraz geri. Çok sıkıntı bir maç.
Geri çekil. Kuleniz saldırı altında.
Çok bozuk çar ya arkadaşlar. Yakalanması çok zor bir çar. <clears throat>
Takım arkadaşın katledildi. Düşman kana doymuyor.
Ölmez o ya. Ölmez ölmez, kaçtı. Şu Edora'ya gidelim keselim.
Saldırı altında.
Umutsuzluğu umutsuzluğu şey yapalım, halledeceğiz onu.
Yıkıldı.
Beni görüyor musun amına koyayım? Yani neden geri çekiliyorsun ki? Bu da şey almış.
Buraya kadar.
Map'ten görüyor musun oğlum? Nereden tahmin ediyorsun ya kral? Ben şeye bakalım. Umutsuzluğu aldım mıydı her şeyi çözeceğiz arkadaşlar. Bir tane de Athena koyacağım. Ondan sonra hallettik inşallah. Ama burası bir tık zor gibi. Biraz yavaş oynayalım bunlara. Bir tık yavaş oynayalım. Ben Q'larla bunları bir döveyim. Ben şu şekilde şunları bir yamultayım kanka. Direkt oynama. Direkt oyna. Yavaş oyna. Yavaş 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 yavaş. Hazırlayalım bunları. Bunları istediği gibi oynayalım. Öldüm. Yok abi ya. Minotaur. Minotaur sıkıntı ya. Bu sefer de Granger çok vuruyor. Neyse N P ya. Halledeceğiz. Önemli değil.
Düşman katledildi.
Sen aldın mı? Tamam. Bir tane de şey al. Slow al bir tane de. Bir tane de bundan al. Slow. Kraliçe al bir de. Tamam. Yavaş yavaş. Hiç sıkıntı değil.
Çık oradan. Çık, bir de adamları Lord'a sokma ya. Çık geri zekalı mı ya? Çık. Adamları zorla Lord verdirttirecek. Bak adamlar Lord almıyor. Lord'a sokturtacak adamları ya. Adamları gitti Lord'a. Bak Lord'a girmeyen adamları Lord'a sokturtturacak.
Kuleniz saldırı altında. Geri çekil. Kuleniz yıkıldı. Bir kule yıktı. Bir düşmanı katlettin.
Girişe bak.
Düşman ezip geçiyor.
Tamam güzel. Sıkıntı yok. İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. Önemli.
Toplan.
<clears throat>
Tamam. Geri çekil. Toplan.
Kes şu salağı.
Düşmanı katlet.
Tamam güzel. Şimdi dön şimdi Lord'a. Vurma, yapma. Çaldırıyorduk az kalsın. Devam etme ona. Devam etme. Devam etme. Devam etme.
Düşman aman
Tamam sorun değil. Lord'la oynarız. Blue'ya dönelim. De, satıyorlar ya. Satsınlar, sorun değil. Gel benimle. Gel sen benimle. Burada bekle.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın
Bu ikisi Ghost, ona göre haberiniz olsun.
Buraya kadar. Düşman destan yazıyor. Buraya kadar.
Bu Granger'la Minotaur Ghost ona göre. Lavuk direkt üzerime koşuyor. Burada nereden görüyorsun amına koyayım beni?
Saldır.
Sıkıntı değil. Bunu da alalım.
Takımın bir kule yıktı. Saldır. Saldır.
Slow'u aldın mı? Slow'dan sonra fani. Çek slow'u.
Takım arkadaşın katledildi.
Mars Ghost falan değil ya.
Geri çekil.
Gel benimle. Gel.
Sen git lan. Sen git lan Valir. Valir sen git amına koyayım. Sen ne yapıyorsun burada? Geri zekalı git base'i tut. Valir. Nereye geliyorsun Valir?
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Takımın bir kule çekil.
Çık geri. Çık.
Tamam. Geri çekil.
Dön burada midde kim varsa önünü kes. Kes önünü kim varsa.
Geri çekil.
Valir siktir git amına koyayım. Ne kovalıyorsun bizi ya?
Toplan.
Abi bizde geziyor tipe bak. Lan siktir git.
Geri çekil. Düşmanı katletti. Düşman destanı iki de iki. Buraya kadar.
Siktir git amcık oğlum. <clears throat>
Seri katil.
Bir tık kaçayım. W bastım. Abi base'e gel. Abi base'e itledi. Maçı bitirecektim. Abi base'e soktu beni ya. İstemeden yaptı ya. Abi ciddi olamazsın değil mi? Ya, ya başıma gelebilecek <laughs> en tuhaf şey geldi şu an. Alın Lord lan. Aferin lan size. Helal lan takım. Kaç ondan kaç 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 ondan. Kaç.
Takımın lordu katletti. Toplan.
Evet evet çok kaçtım ya base'e doğru. Geri geri. Geri çekil. Bak bunlar ölecekler.
Geri çekil. Geri çekil.
Bunlar ölecekler. Yakalanma onlarla. Benim blue mu oluyor? Neyse alsın, sorun yok. Gel benimle. Kes şu salağı. Bak bak. Fani zaman falan basıyor reis.
Ledildin.
Takım nerede o esnada? Kestiler mi orayı? Ölürlerse maç biter. Ölürlerse maç biter. Lord var. Niye git ulti bas bir şey yap lan. Yok. Ölecek ya muhtemelen mi ya? Ölürler ölürler. Bir şey yapamazlar.
Takım arkadaşın
Eudora yedi bin vurmuş arkadaşlar. Ne yapacağım ya? Eudora'dan yedi bin yemişim.
saldır.
Git şu Eudora'yı kes bari Alfa. Bir boka yarar artık. Yok ölecek Eudora'ya da.
Kes lan şeyi orayı. Hadi lan. At ulti multi bir şey. Neyse çık. Çık.
Geri çekil.
Çık, tapı da açtık. Nice oğlum.
Düşman seri katile bağladı. Geri çekil.
Şundan Q tektirirsem arkalara birkaç, bir iki kişi indirebilirsem güzel olur. Dur dur dur, alma minyonu.
Takımın bir kule yıktı.
Tamam. Çok önde kalma. Zıplayacak birine. <clears throat> Dostlar sorun değil ya. Yanındaki Eudora ile Karina sıkıntı. Mal gibi dalıyorlar önden. Beni yoruyorlar. Onlarla uğraşırken diğerleri problem çıkarıyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Bizim çocuklar sattılar yalnız yine. Neyse nepe çık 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 çık. Önde kalma, önde kalma. Çık çık çık. Önde kalma. Kes şunu. Kes şunu. Kes kes kes.
Arkadaşın katledildi. Düşmanı
Tamam, nice nice nice.
arkadaşı toplan. Geri çekil.
İzliyor musun yayını? Amına koydum bunu oldu. Gelsene, gel gel.
Toplan. Toplan.
Çık çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık. Gel buraya, gel gel.
İkide iki.
<clears throat> Şu Mia'yı orada sokalım, biz gitmeyelim. Önde kalma.
Susamış.
Öldüm. Çık çık çık, neyse çık ya.
Doymuyor.
Burayı bir tık sattım da çar çok bozuk ya. Yakalanmıyor ki çar. Geri. Sen sakın ölme. Diğerleri önemli değil.
Toplan. Toplan.
Ha, ölümsüzlük güzel oldu. Alfa ne yapıyorsun Alfa? Direkt orada yetişem yetişsem de bir şey olmayacak gibi ya. Neyse şu büyük milyonlarla geleceğim. Burayı bir alayım.
Takım arkadaşın katledildi. Saldır! Saldır! Takım arkadaşın katledildi. Katledildi. Bir düşmanı katletti. İki de iki. Takımın bir saldır!
Hadi siktirin gidin. Büyük usta da Zhonya basıyor kodumun. Videoyu beğeni atarak bana destek olmayı unutmayın. Sizler de bu tarz içerikleri canlı olarak izlemek isterseniz açıklamalar kısmında canlı yayın kanalımın linki mevcut. Herkese iyi günler dilerim.
Hatred is now my companion.